Merhaba arkadaşlar. Ben Yorum Zeka Kurum Psikoloğu Gülnur Yüzüak. Aynı zamanda felsefe grubu öğretmeniyim. Bugün sizlerle 12. sınıf mantık sorularına bakacağız. MEB kazanım testindeki. Birinci sorumuzla başlayalım. 3 yaşındaki Canan gece gökyüzündeki ışıkları gördüğünde babasına bu ışıkların nereden geldiğini sormuştur. Canan'ın bu sorusu aşağıdaki akıl ilkelerinden hangisiyle açıklanabilir? Öncelikle bu akıl ilkelerinin neler olduğunu bir hatırlayalım arkadaşlar. Çelişmezlik ilkesi bir şeyin aynı anda ve aynı yerde hem kendisi hem de kendisinden başka bir şey olamayacağını ifade eden ilkedir. Yeter sebep ilkesi ise her şeyin yeterli sebebinin olmasının zorunlu olduğunu ifade eden ilkedir. Üçüncü halin imkansızlığı bir önermenin ya doğru ya da yanlış olduğunu, üçüncü bir durumun olamayacağını ifade eden ilkedir. Özdeşlik de her şeyin kendisi olduğunu ifade eden ilkedir diyebiliriz. Eşitlik özdeşlikten farklıdır arkadaşlar. Eşitlik de birebir aynısıdır. Aynı şekilde diyebiliriz. Şimdi Canan'ın sorusuna gelince nereden geldiğini sormuştur dediği için, yani nedenini sormuş olduğu için yeter sebep ilkesine gideriz arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı Bursa. İkinci soru. Komşusu odun taşımak için Nasrettin Hoca'dan eşeğini istemiş. Hoca evde yoktur diyerek komşusunu savmış. Fakat o sırada ahırdan eşeğin sesi duyulmuş. Komşusu, "Hoca efendi hani eşek yok diyordun, bak içeriden sesi geliyor" deyince hoca hiddetlenmiş. Allah Allah, eşeğin sözüne inanıyorsun da aksakalımla benim sözüme mi inanmıyorsun demiş. Üstünden yüzyıllar geçmesine rağmen Nasrettin Hoca'nın fıkraları hala bizi güldürür. Evet. Verilen fıkrada Nasrettin Hoca'nın çelişkiye düşme nedeni aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Şimdi burada dil ile ifade edilen bir şey var. Nasrettin Hoca eşek yoktur diyor. Evde yoktur diyor. Fakat bir de gerçek olan bir şey var ki eşeğin bulunduğu. Öyle değil mi? Eşek var. Bu gerçek ama hoca eşeğin olmadığını söylüyor. Dolayısıyla Bursa seçeneğine gideriz. Dil ile ifade edilenin gerçeklikle uyuşmaması. Nasrettin Hoca diliyle yok diyor ama gerçekte vardır arkadaşlar. İkinci sorunun cevabı Bursa. Üçüncü soruya bakalım.
Evet. Mantıkta geçersizlik sonucun öncüllerden zorunlu ve kesin olarak çıkarılamamasıdır. Buna göre aşağıdaki akıl yürütmelerden hangisi geçersizdir? Tek tek inceleyelim. A seçeneğinde bütün kitapseverler dikkatlidir. Tahsin bir kitapseverdir. O halde Tahsin de dikkatlidir deniliyor. Yani öncüllere uygun, zorunlu ve geçerli olarak Tahsin'in de dikkatli olduğu çıkarılmış. Dolayısıyla A seçeneğindeki akıl yürütme sonucu geçerlidir arkadaşlar. B seçeneğini inceleyelim. Bütün öğrenciler meraklıdır. Bazı meraklılar filozoftur. O halde bazı öğrenciler filozoftur. Evet, bu da çıkarılabiliyor öncüllerden. Bu sonuç da çıkarılabiliyor. Bu da geçerli. C'ye bakalım. Hiçbir insan kanatlı değildir. Uçak kanatlıdır. O halde uçak insan değildir. Evet, D seçeneğine bakalım. Bazı bitkiler vitaminli değildir. Maydanoz bir bitkidir. O halde maydanoz da vitaminlidir. Sonucun öncülle ilgili olması ve öncülle tutarlı olması gerekiyor arkadaşlar geçerli olması için. Yani sonuç önermesi akıl yürütmedeki öncüllerden çıkarılmalı. D seçeneğine baktığımızda bazı bitkilerin vitaminli olmadığı öncülü var. Maydanoz bir bitkidir. O halde maydanoz da vitaminlidir denildiğinde aslında burada bir ters mantık söz konusu oluyor. Daha doğrusu geçersiz oluyor önermemiz, akıl yürütmemiz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak arkadaşlar. Dördüncü soru. Önerme 3 artı 3 6. Erzurum Türkiye'nin başkentidir. Metaller ısınınca genleşir. Önerme olmayan, kapıyı kapat, düşmemek için buzda dikkatli yürümelisin. Keşke dünyada açlık olmasa. Bu örneklerden hareketle önermeyi önerme olmayandan ayıran özelliği sormuş bize. Şimdi önerme olanlara baktığınızda arkadaşlar bir yargı içerdiğine dikkatinizi çekmek istiyorum. Önerme olmayanlara baktığımızda ise bir yargı söz konusu değildir arkadaşlar. Şunu da söylemek gerekir. Önermeler yargı bildirir. Emir, istek, gereklilik, soru cümleleri önerme değildir arkadaşlar. Kapıyı kapat bir emir cümlesi. Dikkatli yürümelisin derken bir öneride bulunuyor, tavsiyede bulunuyor. Gereklilik var daha doğrusu. Keşke dünyada açlık olmasa, bu da bir istek cümlesi. Dolayısıyla burada bir yargı yok. Önermelerde ise dırdirle bitmiş. Bakın bir yargı var. Dördüncü sorunun cevabı Edirne olacak arkadaşlar. Önermeyi önerme olmayandan yargı bildirmesi koşuluyla ayırt edebiliriz. Beşinci soru.
Bilgi doğrusu ifade edilen yargıların gerçeğe uygunluğudur. Önermelerin içeriğiyle ilgilenir. Mantık doğrusu ise doğruluğu gözlem ve deneyle değil, akıl aracılığıyla bilinen yargılarda bulunur ve önermelerin biçimiyle ilgilenir. Mantık doğrusunda arkadaşlar biçime bakıyoruz. Bilgi doğrusunda içeriğe bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. Buna göre aşağıdaki akıl yürütmelerin hangisinde yalnızca mantık doğrusu bulunur? Bakın. Sadece mantık doğrusu olanı soruyor. A seçeneğine bakalım. Bütün insanlar ölümlüdür. Sokrates bir insandır. O halde Sokrates de ölümlüdür demiş. Bunu içerik olarak değerlendirdiğimizde doğru oluyor. B seçeneğine bakalım. Bütün teyzeler kadındır. Buket bir teyzedir. O halde Buket de bir kadındır. Evet. C seçeneği bütün meyveler tatlıdır. Ağaç bir meyvedir. O halde ağaç da tatlıdır. Evet. Şimdi 5. soruda arkadaşlar C seçeneği yani C şıkkı yalnızca biçimsel açıdan doğru. İçerik olarak değerlendirdiğimizde arkadaşlar yanlış değer alıyor. Dolayısıyla 5. sorunun cevabı Ceyhan olacak. Yani mantık açısından doğru ama içerik açısından doğru değil. Dolayısıyla bilgi doğrusu değil, yalnızca mantık doğrusu. 5. sorunun cevabı Ceyhan olacak arkadaşlar. 6. soru. Eşitlik iki ayrı şeydeki tüm özelliklerin ortak olmasıdır. Benzerlik iki ayrı şeyin ortak özelliğe sahip olmasıdır. Özdeşlik bir şeyin kendisi olmasıdır. Buna göre benzerlik ve eşitliği özdeşlik ilkesinden ayıran özellik aşağıdakilerden hangisidir? Bakın eşitlik ve benzerlikte iki ayrı şey, iki ayrı şey ifadeleri geçiyor, öyle değil mi? Ama özdeşlikte bir şey ifadesi geçiyor. Dolayısıyla 6. sorunun cevabı da Ceyhan olacak arkadaşlar. İki şey arasındaki ilişkiyi dile getirmişler eşitlik ve benzerlikte. Fakat özdeşlikte tek bir şeye vurgu yapılıyor. Dolayısıyla benzerlik ve eşitliği özdeşlikten ayıran özellik iki şey arasındaki ilişkiyi dile getirmeleridir. 7. soru. Akıl ilkeleri tüm insanların farkında olmadan düşünürken temel olarak kullandıkları ilkelerdir. Örneğin kedi evcil olduğu ve eğitilebildiği için evde yaşar. Bakın burada için ifadesi var. Dolayısıyla yeter sebep ilkesini gönderiyor bize.
İkincisine bakalım. Ahmet ya evdedir ya da dışarıdadır demiş. Bu da yani ya ya bağlacı arkadaşlar. Ya ya da bağlacı. Üçüncü halin imkansızlığını ifade eder. Ahmet ya evdedir ya dışarıdadır. Üçüncü bir ihtimal imkansız. Dolayısıyla ikinci seçenekte üçüncü halin imkansızlığı. Üçüncü seçeneğe bakalım. Masa hem masa hem de masa olmayan değildir. Bu da bizi çelişmezliğe götürmeli. Hem hem de bağlacı çelişmezlik bağlacıdır arkadaşlar. Yani masa bir şey aynı anda iki şey birden olamaz. Birbiriyle çelişemez. Yani bir insan hem ölümlüdür hem ölümsüzdür diyemezsiniz, öyle değil mi? Dolayısıyla üçüncü seçenekte çelişmezliğe götürür bizi. Dörde bakalım. Kelebek kelebektir. Tek bir şey var. Bir şey kendisidir. Dolayısıyla bu da özdeşlik ilkesidir. A seçeneği. Sekizinci soru. Shakespeare olmak ya da olmamak demiş. Atatürk ya istiklal ya ölüm. Matematikçi ise sayı ya tektir ya çifttir. Verilenler aşağıdaki akıl ilkelerinden hangisini örneklendirir? Evet, üçüncü halin imkansızlığına vurgu yapmış burada. Yani aslına bakarsanız bu soruyu da çözebilmek için mantık dersini almaya gerek yok diye düşünüyorum ben. Mantık dersi görmeyen birisi de bunu tahmin edebilir. Ya istiklal ya ölüm. Bunun başka çaresi yok. Öyle değil mi? Dolayısıyla üçüncü halin imkansızlığı cevabımız olacak. 9. Tam tümevarım pazartesi 24 saattir, salı 24 saattir, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar 24 saattir. Yani haftada 7 gün var, hepsini saymış. O halde bütün günler 24 saattir demiş. Eksik tümevarımda ise Ahmet çalışır ve başarılı olur, Elif çalışır ve başarılı olur, Çiğdem çalışır ve başarılı olur. O halde bütün çalışanlar başarılı olur. Bakın daha başka çalışanlar da var. Sizler varsınız, öyle değil mi? Ama hepsini ifade edebilmiş mi? Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Sadece elinde bulunan argümanları öne çıkarmış. Bunları söylemiş. Bazılarını söylemiş. Tamamını söylememiş. Söyleyemez de zaten. Dolayısıyla bu da eksik tümevarım oluyor. Şimdi eksik tümevarım ve tam tümevarımla ilgili şunu söylemek lazım. Tam tümevarımda çıkarımın konusunu oluşturan varlıkların tek tek ele alınıp genel bir sonuca ulaşılması söz konusudur arkadaşlar. Bütün varlıklar tek tek ele alınır. Yani burada sayı sınırlıdır ve bellidir. Haftanın günleri gibi. Eksik tümevarımda ise çıkarımın konusunu oluşturan varlıklar Tek tek ele alınıp genel bir sonuca ulaşılır ama burada sayı sınırsız veya belirsizdir arkadaşlar. Eksik tümevarımda. Buna göre tam tümevarımın eksik tümevarımdan farkını aşağıdakilerden hangisi doğru ifade eder denilmiş. Evet, 9. soruda. Az önce yaptığımız açıklamayı ifade eden seçenek bütünü meydana getiren tüm parçaları dikkate alarak sonuca ulaşması. Tam tümevarımda bütünü ifade eden tüm parçalar ifade edilmiş, anlatılmış ama eksik tümevarımda tamamı anlatılmamış. 9. sorunun cevabı Edirne. 10. Örnek 1. İtalya Akdeniz ülkesidir ve İtalya'da zeytin yetişir. Türkiye'de Akdeniz ülkesidir. O halde Türkiye'de de zeytin yetişir. Burada ne yapmış? Analoji yapmış, öyle değil mi? Benzeşim. Örnek 2. Tüm gelişmiş toplumların eğitim düzeyi yüksektir. Japonya gelişmiş bir toplumdur. O halde Japonya'nın da eğitim düzeyi yüksektir. Tüm demiş. Bu genel ifade. Japonya örneğini vermiş. Bu da özel ifade. Bütünden parçaya doğru gitmemiş mi? Dolayısıyla bu da tümden gelimdir arkadaşlar. Bu iki örnekteki akıl yürütme yöntemleri için yargılarından hangisi doğrudur denilmiş. İkinci örnekte özelden genele doğru akıl yürütme yapılmıştır. Hayır, genelden özele doğru yapılmış. Birinci seçenek yanlış. İkinci seçenek, birinci örnekte özelden özele doğru akıl yürütme yapılmıştır. Evet, yani analojide özelden özele bir akıl yürütme söz konusudur. Doğru. Üçüncü seçeneğe bakalım. İkinci örnekte bir bütünü oluşturan parçaların hepsi tek tek incelenerek genel bir sonuca varılmıştır. Hayır, böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. 10. sorunun cevabı Bursa. 11. Mantık dersi öğretmenine öğrencilerin mantığın günlük yaşamda hangi problemleri çözmede işe yarayacağını sorar. Öğretmen de öğrencilerine önce problemini söyle, sana mantığın nasıl işine yarayacağını göstereyim der. Bu açıklamada mantığın aşağıdaki işlevlerinden hangisine dikkat çekilmiştir? Şimdi burada öğretmen konuyu bilirse mantıklı bir argüman sunacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla 11. sorunun cevabı Bursa olacak. Akılcı bir tartışma yapması için konuyu bilmesi gerekir. O yüzden eleştirel düşünme ve akılcı tartışma diyoruz. 12. soru. Trafik nasıldı? Nasıl olabilir ki? Akıcıdır veya değildir. Başka bir ihtimal olamaz. Ya istiklal ya ölüm. Başka bir ihtimal olamaz. Dolayısıyla üçüncü halin imkansızlığı çok kolay, çok tatlı bir soru olmuş. Cevap Ceyhan. X ya A'dır ya A olmayandır diyen üçüncü halin imkansızlığını örneklemişler diyalogda.
13. Türk müziği üzerine yıllarca çalışmalar yapmış, aynı zamanda devlet sanatçısı olan Hakan Bey, televizyonda yayınlanan bir şarkı yarışmasında jüri üyeliği yapmaktadır. Yarışmada pop, rock, rap, sanat müziği, halk müziği gibi birçok alanda şarkılar seslendirilmiş ve jüri üyeleri puanlamalarını yapmıştır. Hakan Bey, Türk müziği dışındaki alanların sanatsal değer taşımadığını, onları dinlemenin adeta bir zaman kaybı olduğunu çoğu kez vurgulamasına rağmen en çok puanı rock müzik yapan bir gruba vermiş. Seyircilerden biri duruma karşı kayıtsız kalamayarak Hakan Bey'e yaptığınız hiç mantıklı değil diyerek serzenişte bulunmuş. Şimdi burada Hakan Bey Türk müziği dışındaki alanların sanat değeri taşımadığını söyleyip üstüne bir de ne yapıyor? Rock müzik yapan gruba en çok puanı veriyor. Burada bir çelişki, bir tutarsızlık yok mu arkadaşlar? Evet, dolayısıyla cevap A olacak. Doğru düşünmenin kurallarını gösteren bireylerin tutarlı düşünmesini sağlar mantık. Tamam mı? Yani Hakan Bey'den beklenen aslında burada Türk müziğine yüksek puan vermesi olurdu. O gitmiş rock müziğe. Tamam, eğer deseydi ki evet rock müzik sanatsal bir anlam taşır, işte rock müzik şöyle güzeldir, böyle güzeldir deyip gidip en yüksek puanı rock müziğe verseydi bu beklenen bir durum olurdu. Burada bir tutarsızlık söz konusu olmazdı. Ama Türk müziği sanatsal değer taşır, diğerleri taşımaz deyip rock müziğe yüksek puan vermiş. Dolayısıyla 13. sorunun cevabı Adana olacak arkadaşlar. 14. Öncüller ile varılan sonuç arasında her zaman zorunlu bir bağlantı bulunmayabilir. Bu durumda çıkarım mantık doğrusuna uygun olmayan bir akıl yürütme olur. Burada varılan sonuç ise geçersizdir. Geçersizlik sonuç önermesinin kesin ya da doğru sonuca ulaşamamasıdır. Bakın geçersizlik, tutarlılık, üçüncü halin imkansızlığı genelde mantığa girişte sorulan sorular bunlar olmuş. Gayet güzel şık sorular olmuş. Dört akıl yürütmeden bir tanesi geçersiz bir akıl yürütmedir diye bilgi veriliyor soruda. Birinci akıl yürütmeye bakalım. Düzenli kitap okuyanlar başarılıdır. Mahmut düzenli kitap okur, o halde Mahmut da başarılıdır. Geçerli. Yani sonuç önermelerle uyumlu arkadaşlar. Kendi içerisinde tutarlı. Dolayısıyla bu geçerlidir. Akıl yürütme 2. Altın genleşir, gümüş genleşir, demir genleşir. O halde bütün metaller genleşir. Geçerlidir arkadaşlar. Dördüncü akıl yürütme bütün hayvanlar canlıdır. Kedi de bir canlıdır. O halde kedi de canlıdır. Geçerli bir akıl yürütme olmuş. Üçüncü akıl yürütmede ise yarın deniz dalgalı veya durgun olacak. Yarın deniz dalgalı olacak. O halde yarın deniz durgun olmayacak denilmiş.
Şimdi burada öncüller doğruyken sonuç yanlış. Öyle değil mi? Doğru derken doğru değer almış bakın. Olacak dediğimiz zaman doğru değer. Yarın deniz dalgalı olacak doğru değer. Ama o halde yarın deniz durgun olmayacak dediğimde yanlış değer almış. Dolayısıyla 14. sorunun cevabı B olacak. Öncüllerin doğru sonucun yanlış olması. Geçersiz olma nedeni, akıl yürütmenin geçersiz olma nedeni öncüllerin doğru, sonucun yanlış olmasıdır arkadaşlar. Olacak, olacak, olmayacak. Doğru, doğru, yanlış. 5 yaşındaki Başar kreşe gitmektedir. Gittiği kreşte her gün saat 15'te çocuklara ikindi kahvaltısı verilmektedir. Başar bir gün ikindi kahvaltısında kek, bir gün pasta, bir gün muhallebi, bir gün profiterol yedikten sonra akşam kendisini almaya gelen annesine bütün ikindi kahvaltıları tatlıdır demiştir. Evet, 5 yaşındaki Başar'ı düşündüğünüzde arkadaşlar ona evdeyken mesela bir ikindi kahvaltısı olarak tuzlu bir şey verseniz yemez yani. Der ki bana tatlı getirmen gerek. Buna göre Başar'ın annesine söylediği çıkarımdan aşağıdakilerden hangisine göre düşündüğü söylenebilir. Şimdi bir gün pasta, bir gün muhallebi, bir gün profiterol, 1, 1, 1, 1, 1 özel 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 örnekler verilmiş. Sonra Başar genele gitmiş. Bütün ikindi kahvaltıları tatlıdır. Dolayısıyla tümevarım ilkesi arkadaşlar. Tümevarımsal şekilde düşünmüş Başar. 15. sorunun cevabı Adana. 16. Öğrenci bir şey soruyor. Öğretmen de diyor ki hayatın birçok alanıyla ilişki içindedir. Teknolojik aletlerin çalışmasını sağlayan program ve yazılımların yapılmasında, makinelerin devrelerinde, matematiksel teoremlerin kanıtlanmasında, bilimlerin sonuçlarının tutarlılığının ve geçerliliğinin denetlenmesinde kendisinden yararlanılır. Oo, bayağı işe yarayan bir şey olmalı bu. Nedir? Tabii ki mantık arkadaşlar. Peki mantığın kullandığı yöntemler mi? Mantığın doğru düşünmeyle ilişkisi mi? Mantığın diğer bilimlerle ilişkisi mi? Mantığın eleştirel düşünceyi geliştirmesi mi? Hayır. Günlük yaşamdaki uygulama alanları, teknolojik aletler, programlar, yazılımlar, makine devreleri, matematiksel teoremler, bunların her biri günlük yaşamdaki uygulama alanlarıdır. O yüzden de verilen diyalogda boş bırakılan yere öğrencinin sorusuna mantığın günlük yaşamdaki uygulama alanları nelerdir gelmeli. Öğretmen bu soruya cevap vermiştir arkadaşlar.
17. Uzay bilimleri alanında çalışan bir bilim insanı bu zamana kadar bilinmeyen bir gezegenin varlığını keşfetmiş ve acaba bu gezegende hayat var mıdır sorusunu sorarak yeni bir bilimsel süreç başlatmıştır. Uyduda yeni bir X gezegeni gözlemlendi. X gezegeninde yaşam var mıdır? Yaşam olan başka gezegenlerin özellikleri nelerdir? Dünyada yaşam vardır ve atmosfer vardır. Gözlem sonuçlarına göre X gezegeninde de atmosfer vardır. O halde X gezegeninde de yaşam olabilir. Bilim insanı bilimsel çalışmalarına başlamadan önce akıl yürütme yöntemlerinden analoji kullanarak çıkarımlar yapmış ve çalışmalarına yön vermeye çalışmıştır. Bilim insanının bilim yaparken geçirdiği bu süreçler göz önünde bulundurulduğunda aşağıdakilerden hangisi ulaşılabilecek en doğru yargıdır? Peki bilim insanı burada hangi yöntemi kullanarak bu sonuca ulaşmış arkadaşlar? Mantık. Evet. Mantık bilimlere yöntem oluşturur arkadaşlar. Cevap Bursa. Ki zaten hani konunun da mantık olduğunu düşündüğünüzde mantıkla ilgili bir içerik olması gerekiyor. Kolay bir soru, yorum sorusu bu arkadaşlar. Yani içeriği vermiş, sizden yorumlamanızı istemiş. 18. Antalya'da bir otelde 3 yıldır çalışan Zafer, karşılaştığı tüm Japon turistlerle çok iyi anlaşmış. Japonya'ya tatile giden Zafer, Japonların ilgisinden memnun kalmış ve çok iyi bir tatil geçirmiş. Bu nedenle Zafer bulunduğu birçok ortamda Japonların çok iyi insanlar olduğunu dile getirmektedir. Bu olayda Zafer'in aşağıdaki akıl yürütme yöntemlerinden hangisini kullandığı söylenilebilir? Şimdi Japon, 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 özel, özel, özel örneklerini görmüş Japonların. Sonra da bütün Japonların çok iyi insanlar olduğunu dile getirmiş. Parçadan bütüne gitmiş mi? Evet. Dolayısıyla tümevarımdır. Peki eksik tümevarım mı, tam tümevarım mı? Zafer bütün Japonları tanımış mı arkadaşlar? Bütün Japonlarla karşılaşmış, onlarla tanışmış mı? Dolayısıyla onların hepsiyle karşılaşıp en sonunda çok iyi insanlar olduğuna mı karar vermiş? Hayır. Sadece bazı Japon turistlerle karşılaşmış. Dolayısıyla bu eksik tümevarımdır. Tam tümevarım olması için bütün Japonları tanımış olması gerekir. 18. sorunun cevabı Adana'dır arkadaşlar. 19. Evinin bahçesinde bulunan masada kırılmış su bardağını gören Fatma Hanım aşağıdaki varlıklardan hangisini bardağı kırdığı için sorumlu tutarsa akıl ilkelerinden yeter sebep ilkesini kullanmış olamaz. Yani masadaki kırılmış su bardağı. Yani bunu kim kırmış olabilir?
Sinek, tavuk, çocuk, kedi, köpek. Köpek kırabilir mi? Kedi kırabilir mi? Çocuk, tavuk kırabilir mi? Evet. Peki sineğin kırması mümkün mü? Yani sineğin masadaki su bardağını kırması, kırılmasına sebep olması mümkün mü? Ya da sinek su bardağını kırmak için yeterli midir? Değildir. O yüzden 19. sorunun cevabı Adana. Çok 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 kolay bir soru olmuş. 20. Günümüzde hayatın her alanına giren yapay zeka sistemlerinin temelinde bulanık mantık bulunmaktadır. Bulanık mantık, mekatronik, yapay zeka, robot teknolojileri, tıp ve fen bilimlerinin kesişiminde yer almaktadır. Üstelik insan ve makinenin birbirine en çok yaklaştığı noktalardan biri olarak kabul edilmektedir. Bu yaklaşım sayesinde insan deneyimi ve insana ait çeşitli veriler yapay zeka gibi teknolojiler tarafından kullanılmaya müsait bir şekilde makinelere aktarılmaktadır. Bu bilgisayar ortamına aktarılarak işlenebilir hale gelen, yani matematiksel olarak ifade edilen veriler makinelere yetenek kazandırmaktadır. Ayrıca kullandığımız bilgisayarlar, akıllı telefonlar ve insan yaşamının her alanında olan robotların yazılımında da bulanık mantık kullanılmaktadır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi üzerinde durulmaktadır? Peki. Şimdi burada arkadaşlar günlük yaşamımızdan bahsediyor, öyle değil mi? Yani mantığın günlük yaşamda kullanılan yerler, mantığın kullanıldığı yerler. Dolayısıyla cevap C, mantığın pratik yaşamla ilişkisi. Pratik ne demek arkadaşlar? Pratik günlük hayatta kullanılan ve işe yarayan demektir. Yukarıda zaten bundan bahsediyor. Mantığın ne işe yaradığından bahsediyor. 20. sorunun cevabı Ceyhan. Çok güzel sorular. Yani çok da kolay sorular açıkçası. İnşallah YKS'de böyle sorular gelir de siz de bunları kolaylıkla yaparsınız arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.